Gökyüzüne en yakın tepede Parıltı Köyü adında küçük bir yer vardı. Bu köyde yaşayan herkes geceleri parlayan minik ışıklarla uyurdu. Çünkü köyü aydınlatan köy meydanındaki ay ışığı küresiydi. Fakat bir akşam küre aniden sönmeye başladı. Işık gidince köy yavaşça karanlığa gömüldü. Köyün en meraklı ve cesur çocuğu Nola, "Bu böyle olamaz" dedi ve bu sırrı çözmeye karar verdi. Bu macerada Nola yalnız değildi. Yanında iki yakın arkadaşı vardı. Komik ve biraz sakar robot Pip ve inanılmaz hızlı koşan tilki Zin. Ve böylece dostlukla dolu büyük bir macera başladı. Nola ve arkadaşları hemen ay ışığı küresini incelemeye gittiler. Kürenin altından dışarı doğru uzanan parlak ışık izleri buldular. Bu izler onları ormanın gizemli derinliklerine doğru çekiyordu. Ormana girdiklerinde karşılarına üç farklı yol çıktı. Bir patika rengarenk çiçeklerle kaplıydı, diğeri ağaçların tepesine doğru yükseliyordu, üçüncüsü ise karanlık bir tünele giriyordu. Nola, arkadaşlarının da onayıyla en güvenli görünen çiçekli yolu seçti. Yol boyunca ilerlerken inanılmaz bir şey oldu. Çiçekler canlanıp küçük bir şarkı söylemeye başladı. Kaybolan ışık, dostluğun peşinden gider. Nola ve arkadaşları şaşkındı ama bu şarkı onlara cesaret verdi ve doğru yolda olduklarını hissettiler. Çiçekli yol onları devasa bir şelalenin önüne getirdi, Tınıltı Şelalesi. Şelaleden akan sular sanki binlerce minik ışık damlacığı gibi parlıyordu. Tam o sırada şelalenin arkasından yumuşak bir ses duyuldu. "Aradığın ışığın bir parçası burada." Bu sesi çıkaran, suyun içinde yaşayan, kocaman gözlü sevimli su ruhu Seren'diydi. Seren onlara durumu açıkladı. Ay ışığı küresinin ışığı üç parçaya ayrıldı. Bir parçayı rüzgar kaptı, bir parçayı gölge çaldı, son parçası da kayıp zaman mağarasına düştü. Seren, elinde tuttuğu parlak mavi bir ışık parçasını Nola'ya uzattı. "Yolun uzun ama kalbin güçlü," diyerek onlara şans diledi. İlk ışık parçasını alan Nola ve arkadaşları, ikinci parçayı bulmak için yola koyuldu. Hedefleri rüzgar zirvesiydi. Uzun bir tırmanışın ardından zirveye ulaştılar. Zirvenin tepesinde uçmayı çok seven, neşeli ve hızlı bir rüzgar yaratığı vardı. Vuu, vuu, adeta rüzgar gibi konuşuyordu. "Bende bir ışık parçası var ama onu almak için rüzgar oyunumu kazanmalısınız," diye seslendi neşeyle. Oyun basitti. Vuu, yüksekten üç tüy bırakacak, Nola ve arkadaşları da tüyler yere düşmeden onları yakalayacaktı. Zin, inanılmaz hızıyla ilk tüyü yakaladı. Pip, sakarlığı yüzünden yuvarlanırken şans eseri ikinci tüyün üzerine düştü. Son tüyü yakalamak ise Nola'ya kalmıştı. Nola havaya zıplayarak son tüyü de yakalamayı başardı. Vuu heyecanla etraflarında döndü. "Yaşasın, oyunu kazandınız, bu ışığı hak ettiniz." Ve onlara pırıl pırıl parlayan sarı ışık parçasını verdi.
Sadece bir parça kalmıştı ve o da en tehlikeli yerdeydi. Gölge tüneli. Nola ve arkadaşları biraz endişeliydi ama cesaretlerini toplayıp tünele girdiler. Hem tünel korkunç değildi. Yalnızca biraz karanlık ve çok sessizdi. Tünelin sonunda küçük bir gölge yaratığıyla karşılaştılar. Adı Kabu'ydu. Kabu aslında kötü niyetli değildi. Sadece biraz yalnız ve her şeyi yanlış anlayan sevimli bir yaratıktı. Işığı gördüğünde o kadar çok beğenmişti ki kimseyi korkutacağını düşünmeden oynamak için almıştı. Kabu çok üzgündü. "Ben kimseyi korkutmak istemedim. Sadece ışık çok güzeldi. Biraz oynamak istedim," dedi mahcup bir sesle. Nola ona sıcak bir şekilde gülümsedi. "Üzülme Kabu. Işığı yerine koymamız gerek ama istersen sen de bizimle gelebilirsin. Artık yalnız olmak zorunda değilsin." Bu teklif Kabu'yu o kadar mutlu etti ki sevinçle zıplayarak son mor ışık parçasını Nola'ya verdi. Dört arkadaş, üç ışık parçasıyla birlikte köye geri döndü. Köy meydanına vardıklarında üç ışık parçası bir anda birleşip gökyüzüne kadar uzanan muhteşem bir ışık sütunu oluşturdu. Nola, Pip, Zin ve yeni arkadaşları Kabu, kürenin etrafında el ele tutuştular. Tam o sırada köyün yaşlı bilgesi Lumi heyecanla bağırdı. "İşte, ışığın eski gücüne kavuşması için dostluk halkası tamamlanmalı." Dördü birlikte derin bir nefes aldı ve o anda küre adeta bir kalp gibi attı. Önce hafifçe patladı, sonra yumuşak ve güçlü bir ışıkla parlamaya başladı. Gökyüzüne doğru milyonlarca yıldız parçacığı yükseldi ve tüm köy yeniden aydınlandı. Ay ışığı küresi eskisinden bile daha parlak bir şekilde ışıldıyordu. Parıltı köyünde büyük bir sevinç vardı. Köy halkı kahramanlarını alkışlarla karşıladı ve dans etmeye başladı. Kabuğu artık korkulan bir gölge değil, köyün en yeni ve en sevilen sakiniydi. Bu macera sayesinde Pip sakarlığının üstesinden gelmeyi öğrenmiş, Zin ise kendi hız rekorlarını kırmıştı. Nola ise gökyüzüne, parlayan küreye bakıp gülümsedi. "Dostluk varsa," diye düşündü, "her karanlık aydınlanır." Ve filmimiz tüm köyün üzerine yayılan büyük, sıcak bir ışık ve pastel renkler eşliğinde sona erer. Umarım bu sihirli macerayı beğenmişsinizdir. Yeni hikayelerde buluşmak üzere, hoşça kalın.